Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar yatak savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Hypixel'de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda yatak savaşları oynuyorum. Solo oynuyoruz arkadaşlar. Sanırsam solo geleli fazla olmamış. Bir dakika, şuradan oto zıplamayı kapatalım ve abi şunu da şöyle yaparsak tamam abi. Bu arada arkadaşlar böyle takır tukur arkadaşlar tornavida sesleri falan filan gelirse kusura bakmayın. Yanda ihracat yapılıyor şu anda. Bir dakika abi, şunları şöyle toplayalım, demirler falan filan arkadaşlar. Bugünkü amacımız arkadaşlar yatağımızı en iyi şekilde korumak. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar full obsidian yapacağız. Bilmem ne tuzaklar falan filan yapacağız arkadaşlar. Bunun yanı sıra da aynı anda arkadaşlar çok hızlı bir şekilde de arkadaşlar milletin yataklarını kıracağız. Yani en iyi koruma sağlayıp en hızlı şekilde de oyunu bitirmeye çalışacağız abi. Şöyle gidelim bakalım, şunları şöyle toplayalım. Şimdi bu arada arkadaşlar daha fazla hani bu tarz Minecraft mini games videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Şöyle gidelim bakalım abi. O değil de biz şu anda sanırsam beyazız 3, 6, 7, 8 tane abi şu anda renk var. Abi gözünü seveyim, ben yandaki adamları yok etmem lazım. Yandaki adaları yok etmem lazım. Millet birbirini öldürüyor. Gözünüzü seveyim. Diamond alalım abi şuradan, tamam. 2 diamond güzel. Abi o değil de. Abi zümrütleri mümrütleri toplamamız lazım. Gözünü seveyim, kırmızılar GG oldu abi. Siyahları abi yok etmemiz lazım. Greyleri abi yok etmemiz lazım. Çünkü greyler bayağı bir aktif çıktı abi. Gözünü seveyim. Şöyle gidelim şuradan zümrütü alırım abi. Kolay gelsin. Ben masumum abi. Bir dakika. Aslında şu çiyanlarım. Aa bir dakika. Çiyanlarla sarılar abi diamond paylaşırız. Oo. Abi aqualar da gitti. Vallahi arkadaşlar şu an ne olduğunu anlamadım yani. Neyse biz zümrütleri alalım abi. Biz zümrütleri alalım abi. Sakin olun. Sakin olun abi. Biz zümrütleri şöyle toplayalım. Sakin olun gençler. Bir dakika şuradan şöyle yap abi. Tamam. Abi zümrütleri alacağız arkadaşlar. Gideceğiz. Kendimize en iyi kılıcı mılıcı alacağız. Kendimize böyle bir armorumuza protection falan filan basacağız abi. Daha sonrasında milleti yok edeceğiz. Aslında obsidian mobsidian de yapmam. Oo bak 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 bir dakika. Abi pembe. Gözünü seveyim pembe bak. Eğer benim adama gidersen pembe çok kötü olur. Gözünü severim. Abi gidiyor galiba. Vallahi billahi gidiyor galiba. Abi gitme. Vallahi gitme. Bak ben de sana geliyorum pembe. Evet arkadaşlar şu anda ben de onu kırdım. Abi bir de yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. O diye oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi? Birbirimizi kırdık yani. Daha ne gerek vardı yani böyle bir şey. Bakın bu sandığa da bir şey koymamış ya. Neyse abi gidelim. Benim adam da şu anda abi. Yazıklar olsun. Vallahi hiçbir şey demiyorum abi şu anda. O kılıcı var bir daha bunun. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Ben buradan bir elmas kılıcı hemen çekmem lazım. Kolay gelsin abi. Şimdi şuradan abi bana 4 emerald ver abi diamond kılıcı. Oğlum bittin sen. Vallahi var ya bütün hıncımı senden alacağım. Gel gel lan buraya. Aa bak bak gelmiyor, bak bak bir dakika kazmamı göstereyim ki desin ki aa bunun kazması var. Hemen onu öldürmeliyim. Ezik falan filan desin, sonra diamond o bak kırıyor. Oğlum blok da yok ya. Vallahi arkadaşlar şu anda var ya 100 yılın fakirliğini yaşıyoruz herhalde. O değil de eğer yatağımız kırılı bir şekilde eğer kazanırsak çok efsanevi olur. Daha önceden biliyorsunuz kazandık arkadaşlar. Çok efsanevi bir oyun olmuştu. Eğer onu da hani izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok efsanevi, aşırı efsanevi, böyle çok değişik olaylar dönmüştü yani. Tırmanıyorum abi.
Oğlum var ya. Bittin oğlum sen var ya. Aşırı ayar oldum abi bunu. Yatağımı sen neden kırarsın? Amacın ne? Bak bak nasıl bak hareketlere bak bak. Hareketlere. Adam olacaksın lan. Adam olacak. Ben al şimdi değildim yani şimdi bu. Yani yazıklar olsun diyorum, başka bir şey demiyorum abi. Neyse sıkıntı yok abi. Bizim için sıkıntı yok. Biz abi Blue'ları Grey zaten GG olmuş. Grey ilk başta böyle 500 kişi falan filan kesti ama hiçbir şekilde fayda olmadı yani. Neyse gidelim. Blue var. Green, Yellow falan abi hepsini de yok etmemiz lazım. Hepsi de düşman takım yani. Abi bence biz zırhımızı falan güçlendirmemiz lazım. Yoksa direkt onların base'e mi gitsek onlar güçlendirmeden ya? Daha kazmamız yok, bir şeyimiz yok. Aslında Blue'ları yok edebiliriz abi, ben size söyleyeyim mi? Blue'larda pek bir şey yok abi. Geliyorum lan. Hem yeşiller hem Blue'lar. Size geliyorum oğlum. Bittiniz oğlum. Bu arada Blue oyunda yokmuş abi. Onu fark ettim şu anda. Blue oyunda yok. Yellow oyunda yok. Şu anda çok garip olaylar oluyor ama ben şu anda bir yeşile gideyim. Yeşil. Adam olacaksın yeşil. Adam olacaksın. Görüşürüz dostum. Abi babayı kırarım ben bunu. Babayı kırarım ben bunu. Kırıyorum. Kırıl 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 kırıl. Abi işte bu. İşte bu abi. Adam olacaksın. Aha aha bir dakika şunları toplayayım. Abi bir dakika. Hadi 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 hadi. Abi biz yatağımız kırılsa da kazanırız abi. Şimdi neyler varmış? Ve white biziz zaten. Ondan sonra şeyi kıralım. Şu blue'yu falan kıralım. Yellow'u mellow'u kıralım abi. Bir dakika şöyle. Bunlar oyunda yok mu? Yalnız oyunda yok galiba abi. Şu anda ben tek kalmışım. Sadece yatakları kırmam lazım. Abi ciddi misin sen? Abi yatağımızı hiçbir şekilde korumadan oyunu kazanıyoruz abi şu anda. Bir de dünyanın en iyi koruma şeklini falan filan yapacaktım. Böyle değişik değişik korumalar falan filan yapacaktım da gerek kalmadı herhalde. Hop kırdım abi, kolay gelsin. Şurada bir şey yok. Şunları toplarım abi. Easy altınlar. Blok almamız lazım. Şöyle yapalım. Tamamdır abi, bloğumuzu aldık. Şunu 4, 3, 3 yap abi. Şunları şöyle tepeye at. Şunu da at gitsin. Tamam abi. Şimdi adam var mı şu anda? İnanın hiçbir fikrim yok. Sanırsam yok. Hani tapta bakıyorum şu anda hiç kimseyi görmüyorum. Yellow'ları kırdıktan sonra sanırsam oyun bitecek abi. Vallahi arkadaşlar şu anda ne olduğunu bilmiyorum ama gidelim bakalım. O değil de oyundan çıksak olmayan yellow kazanır ha. <laughs> Vallahi billahi efsane olur yalnız. Hop aman abi. Şuradaki zümrütleri de <laughs> alalım bari geçmişken boş geçmeyelim. Şimdi Çiyanlar, akualar, makualar zaten GG olmuş durumda. Biz şöyle gidelim abi, kolay gelsin. Abi hızlı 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 hızlı. Çok hızlı bitireceğiz abi. Biz de böyle abi. Bizim yatağımız kırılsa da biz pes etmeyiz abi. Biz oynarız ve kazanırız abi. Geliyorum yellow. Geliyorum. Olmayan yellow sana geliyorum. Olmayan yellow. Aha bir de tuzak muzak koymuş ha. İnternete gitti herhalde ve iyiyiz abi. GG. 3 killimiz var ve birinciyiz abi. İyiyiz arkadaşlar. Yani hiç yatak korumadan aslında yatağın en iyi koruma şeklini size gösterecektim. Böyle obsidian, merdiven, değişik taktikler falan filan yapacaktım arkadaşlar. Aklımda çok güzel fikirler vardı ama <laughs> maalesef ki yapamadık yani. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Büyük ihtimalle bayağı bir kısa video oldum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.